Evet. Zorlu mücadelede gidip gidip gelen maçın sonunda dört üç maçı alan Ekol K B B takımı bugün ilk galibiyetine ulaştı. Kaptan Cem yanımızda. Kaptanım, muhteşem mücadele. Taraftarınız da yine davullarla size eşlik ettiler. Biraz susmadılar. Neler düşünüyorsunuz galibiyetle ilgili?
Taraftarımıza teşekkür ediyoruz. Onlar sayesinde bu maçı aldık.
Hemen onlara dönelim yine.
Davul davul! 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 Görüyorsunuz muhteşem taraftarı. Bugün yine organize olamadık ilk yarıda.
Layık olmaya çalışıyorsunuz.
Ee, Gökhan biraz aksadı. İşte e, biraz ben aksadım hücumda. Ama ikinci yarı Turgay'ın mücadelesi gerçekten iyiydi. Turgay'ın sayesinde bu maçı aldık. Ee, bütün takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Gökhan, şanssız goller kaçırdın. Takımın isyanı var sana. Neler düşünüyorsun? Guize diyorlardı sağ kenarında.
Çok gol kaçırdım ee, formsuzluğumdan dolayı ama yine de takımı affettirdim kendimi. Bir gol attım.
<laughs> Gece hayatı diyorlar. Bununla ilgili neler söylemek istiyorsun Gökhan?
Gece hayatı e, eskide kaldı. E, şimdi bunu kız arkadaşım izlediği zaman <laughs> yanlış anlaşılma olmasın. O yüzden gece hayatı bitti. E, gol attım. Takımı kendimi affettirdim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Turgay Hocam, muhteşem üç gol. Hem de defans ön libero'da oynadığınız sahada ileri çıkıp üç gol attınız. Gecenin yıldızlarından siz neler düşünüyorsunuz galibiyetle ilgili?
Güzel bir maçtı ee, ama iyi organize olamadık. Yani e, bir panik vardı takımda. Yani aniden gol atma çabası, yani bir organizasyon bozukluğu vardı. Ee, ikinci yarı biraz daha toparladık. Ben biraz daha ön tarafa çıkmak zorunda kaldım.
Hı hı.
Çünkü karşı rakip üç öne geçmişti.
Hı hı.
Hem defans hem ileri bayağı koştu, mücadele etti. Güzel bir oyundu. Galip geldik. Herkese <laughs> teşekkürler.
Bizler de bu güzel futbol için sizlere teşekkür ederiz. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz Turgay Hocam. Çok sağ olun. İyi akşamlar.